Yaklaşık işte maliyet ne tutar, ne yapar? Ona göre bir iki hafta içinde Murat Kurum Bakanımızı ziyaret edelim istiyorum ben. Yani bittikten sonra tekrar bir inşaat olmuyor yani. Her şey bit başlanan.
Ve bir de her şey şu bölgede başkanım, bahsettiğimiz bölge şu bölge.
Aynen.
Şimdi ben bu pergolelerin önünde şu gördüğünüz sarı şey benim aynı plak taşı. Şurada gördüğünüz şu plak taştan yapacağım.
Bak sulamacı şimdiden gelsin bence.
Başkanım onları not aldım. Bir tesisatçı, bir elektrikçi, bir de sahayı tanıyacak eleman.
O üç kişi onlar şimdiden gelmeye başlasınlar.
Buranın üstü de çim taşı.